Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Seher Yaman için mutfağa girmiş, Antep yöresine uygun yemekler yapmış. Seher Yaman'ın küstüğünü fark etti ve Yaman'ın kalbini kazanmak için uğraşıyor. Ne demişler? Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Seher de bu yoldan ilerliyor arkadaşlar. Yaman akşam odaya girdiğinde kanepede çarşaf yoktu. Seher Yaman'la aynı yatakta uyuyacak ama Seher heyecanlanacak. Belki de susayıp mutfağa inerken büyük ihtimalle merdivenlerden düşecek. Hatırlıyor musunuz? Zehra da Ömer'le olan ilk gecesinde kolunu kırmıştı. Senarist dizilerinde tekrara düşüyor. Diğer tarafta Zuhal, Melahat'in kokmuş çamaşırlarını yıkamam deyip isyan bayrağını dikince temiz bir dayak yedi. Bu dayak bana ne kadar iyi gelse de Zuhal'in hastaneye gideceği, belki raporla belki de firarla Zuhal'in hastaneden kaçma ihtimali beni rahatsız ediyor. Zuhal Seher'e zarar vermesin, İkbal'le birbirlerini yesinler diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Seher eğer merdivenden bu cuma günü düşerse Seher ve Yaman biraz zor bir araya gelir. Biz Seher'e kızıyoruz ama bir genç kız için çok zor. Sevdiği adam tarafından önce yerden yere vurulmak, sonra da bu evliliği gerçek yapmak. Her ne kadar güveniyorum sana dese de endişe duyması normal. Yaman evlilik teklifinde bulunurken keşke diz çökseydi. Sarılma sahnesi bana çok donuk ve yetersiz geldi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.